Merhaba arkadaşlar, yeni bir günden merhabalar. Hepinize iyi seyirler dilerim. Şu karşıyı bitirmiştik biliyorsunuz. Şimdi burayı betonlayacağız. Elimde şu taşlardan var. Onları altına sereceğiz. Betonun az gitmesi için. Yanları kalıp çakacağım. Burayı betonlayacağım. Şu aradaki basamağı kaldırmış olacağız arkadaşlar. 10 santimden fazla bir yükseklik farkı var. Onu kaldırmış olacağım. Çocuklar girip çıkarken düşmesin diye. Bugün bunu yapacağız. Sonra burayı sıvayacağız. Ondan sonra işimize bakacağız arkadaşlar. <clears throat> Birazdan işe başlayacağım. Çekimi de hazırlarım. Siz de izlemiş olursunuz. Kamerayı ayarlayayım, üstümü değiştireyim. İşe başlayalım. Evet arkadaşlar, ben işe başladım. Benim bu arka tarafta bu taşlardan var. Şu arabanın olduğu yeri park yerini yapmıştım bu taşlardan. Şimdi bu taşları aşağıya sereceğim. Bizim el arabası dolu olduğu için bununla taşıyorum. Bunun içine dolduruyorum. Sürüyerek buraya getiriyorum. Bunları alta döşeyeceğim. Şu gördüğünüz yeri kaplayacağım. Sonra üstünü betonlayacağım. Ben şimdi işe başladım. Bunları döşeyeceğim böyle. Sonra üstünü betonlayacağım arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Sanki karşısı böyle eğimli gidiyormuş gibi ama değil arkadaşlar. Yerin zeminden öyle duruyor. Orasını tam su terasıyla tam bir şekilde ayarladım. Bakalım işimize başlayalım şimdiden. Ben kameramı ayarlayayım. Siz de beni izleyin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, taşları döşedim altına. Şimdi sabahleyin yapı marketten alıp geldim. İnşaat malzemelerinin satıldığı yerde alıp geldim çimentoları seriyorum bu şekilde. Kalıplarımı çaktım. Görüyorsunuz. Bu şekilde betonu da atıyorum. Kaymak gibi yaptık üstünü. Bunları böyle yapacağım. Tek başıma çalışıyorum. İşimi hemen halletmem lazım. Havada bozuyor. Bir önce halledelim. Resmin son halini beraber bakarız. Arkadaşlar, betonu nasıl hazırlıyorum, nasıl döküyorum size göstermek istedim. Bundan sonraki etapın bir kısmını izleyin istedim. O yüzden böyle. Daha video çekimlerinde daha bir enerjik olamadık arkadaşlar. Alışamadık kameraya. Alıştıktan sonra biz de patlarız inşallah. Şimdi kamerayı ayarlayayım. Siz bizi izleyin.
İşte bu şekilde arkadaşlar. Üçte birini bitirdim sayılır. En son bittiğinde bir daha gösteririm. Tek başıma çalışıyorum, o yüzden hem kamera hem şey zor oluyor. İnşallah beni anlamışsınızdır. Evet arkadaşlar, işimizi bitirdik. Güzelce ayarladık. Buradaki basamak vardı eskiden biliyorsunuz. Çocuklarımın ayağı takılmasın diye burayı düzelttim. Burayı da güzelce betonladım. Arkaya kadar. Arkada çamur biriken bir yer vardı. Orayı da düzledim. Şimdilik bugünlük bu kadar. Belki haftaya buraya sıvarız. Daha buraya hala sıvayamadık. Malzemesini aldım. Böyle buranın betonlama işini bitirdik. Yani buranın eski sahibi mezarından kalksa gelse tanıyamayacak vazifeye getireceğim arkadaşlar. Çok güzel olacak. Son halini siz de videolardan takip edebilirsiniz. Şimdi öbür tarafı size göstereyim. Şimdi arka tarafa geçelim. Bu bizim römorkumuz. Opel'le getirdim. Römorku Opel'e bağlıyorum. Bu canavara bağlamıyoruz. Buralar çimlendi. Alperen'in oyuncakları, tromboli, her şey ortada atılı. Bakın bu da Alperen'in römorku. Bir sürü oyuncak. Görüyorsunuz, şu arkayı da ayarladım. Terasımız hazır arkadaşlar. Çok güzel meydan oldu. Buralarda olacak hep toprakla. Sonra çimlenecek. Görüyorsunuz, buraları da yaptım, bitirdim. Yorucu değildi. İnsan kendi işini yapınca yorulmuyormuş. Yorulmaz. Sonuçta kendimiz yapıyoruz arkadaşlar. Güzel bir temel atma töreni oldu. Şimdi şu ileriye çocukların ismini yazacağım. Hatıra olarak tarihini de atarım. Ondan sonra kapanış videosunu çekeriz. Evet, girişi de kapattık. Palet koltuğumuzda. Çocukların ismini yazmadık. Sadece bu şekilde tarih attık ve soy ismimizi yazdık arkadaşlar. İmzamızı attık. Böyle güzel oldu. Şöyle güzel bir meydan oldu. Bu balık havuzunu da taşıyacağız. O karşıya koyacağız. Karşısı buralar çimlenecek. Çok güzel olacak arkadaşlar. Oraya Hollywood salıncağı gelecek. Buraya merdivenle teras yükselecek. Çok güzel olacak. İşimiz azalıyor yavaş yavaş. Bittiğinde çok güzel olacak. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bakalım gelecek videoda neler yapacağız. İyi seyirler dileriz. Kendinize iyi bakın.